Guatr hastalığı genelde 40 yaş civarı kadınlarda daha sık görülen bir hastalık. Tiroid bezi hastalığı. Tiroid bezimiz nefes borumuzun hemen üzerinde kelebek şeklinde olan bir organımız. Tiroid hormonları salgılar. Tiroid hormonları da bizim günlük aktivitemizi düzenleyen önemli hormonlardır. Guatr teşhisine öncelikle hasta polikliniğimize geldiğinde bir elle muayene, arkasından ultrason, Doppler ultrason ve tiroid sintigrafisi yöntemleriyle tanıyı koyuyoruz. Yani tiroid ultrasonu ve tiroid sintigrafisinde ortaya çıkan yapıların özelliklerine bağlı olarak karar veriyoruz. Guatr ameliyatlarındaki en büyük riskimiz hipokalsemi dediğimiz ellerde, yüzde, ellerde, parmaklarda uyuşma, kasılmalar şeklinde hipoparatiroidi, hipokalsemi ve ses kısıklığı riski. Bunlara tabii hastaların en çok korktuğu ve en tehlikeli komplikasyonlar bunlar. Şu kalemle ses telinin üzerine dokunduğumuzda sesli ve görüntülü uyarı alırız. Bu şekilde de biz tiroid sinirinin olduğunu teyit eder, onu koruyarak normal hastalıklı tiroid dokusunu çıkarırız. Bu şekilde de hastalarımızın ses telleri korunmuş olur. Yani hastalarımızın en çok korktuğu şeyden hastalarımız korunmuş olurlar. Şimdi ses teli monitorizasyonunda kullandığımız alet, daha önce göstermiştim şu alet. Burada tiroid bezimiz ve hemen onun altından geçen sinir traktusumuz. Bu şu noktalara dokundukça şu cihazda hem sesli hem görüntülü uyarı alıyoruz. Bu şekilde de hastamızın ses tellerini korumuş oluyoruz.